Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte rengarenk kardan adam etkinliği yapacağız.
Haydi başlayalım.
Şöyle açıyoruz. Sonra şu kardan, üçüncü kardanımızın tam ucundan açıyoruz. Ve kardan adamımız kalkala. Ve şimdi yüz yapmaya başlıyoruz. Siyahla göz yapıyorum. Siyahtan göz yaptım. Şimdi turuncu rengimizi aldık. Burun yapıyoruz. Havuçtan. Ve şimdi ağzını yapıyoruz. Nokta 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 şekilde ağzını yaptık. Şimdi ağzından sonra şapkasına geçelim.
Kardan adamın ağzı olmaz. Ben ağız yapmıyorum o yüzden.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar ben şapkasını maviyle başlamak istiyorum. Çünkü beyazla mavi uygun diye düşünüyorum.
Ben mor yapıyorum.
Haydi gelin çocuklar, kardan adam yapalım. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına şapka takalım. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına şapka takalım. Bir atkı bulalım, boynuna şöyle saralım. Bir atkı bulalım, boynuna şöyle saralım. Burnuna havuç, gözüne kömür, başına şapka takalım.
Biz kardan adamlarımızı yaptık. İstediğiniz rengi yapabilirsiniz. Ama biz rengarenk yaptık.
Kanalımıza abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.